Bir de vatansever kardeşlerim kaldıysa, gerçek Müslüman kardeşlerim kaldıysa bu söylediğimi bir araştırın bakayım. iki bin dokuzda kırk üç tane ebabil kuşu Beytullah'ı ziyaret ediyor. Ve o esnada Alanya Adliyesi'nde sinsi sinsi planlar yapılıyor. Allah rızası için yapılan mescit kirletilecek. Yanlış duymadınız. Allah rızası için yapılan mescit kirletilecek. Bu mescitte ne oluyor? Şehitlerin anısına kurulmuş bir firma. Şehitlerimize rahmet gidecek. Gönülleri kanıyor şu an. Kerbela'da Hazreti Hüseyin diye matem tutuyorsunuz. Kendinizi parçalıyorsunuz. Onların feryadını arttırmaktan başka bir şey yapmıyorsunuz ki. Onlar bir damla rahmeti bekliyorlar. Şehit oldukları dava uğruna aynı yolun yolcuları var diyerekten rahat bir şekilde uyumak istiyorlar. Düşünün, Alanya Adliyesi'nde Allah rızası için yapılan mescidi kirletmek için planlar yapılıyor ve Cenab-ı Allah ebabil kuşlarını gönderiyor. Yapmayın, azabımı gönderirim diye. Ne oluyor bu ülkede? İnternete girin, bizzat görürsün. Batıdan doğuya gittik. Ondan önce Al- Alanya Adliyesi'nde tutuklatmak istediler. Doğuda aynı anda askeri noktalara saldıracaklardı. Manen yaralandık. Ve dönüşte Alanya'da bir çember içerisine aldılar. Bayrakları kırdılar. Dördüncü kata çıkıyor. Gece saat iki üç sularında canlı yayında uyuyorsam e, öldürecekler. Ve bizzat deli, e, delillerle birlikte çıkarabilirsiniz. Sonra bakıyorlar, ha diyorlar kimse gelmedi. Müslümanlar gelmedi. Vatanseverler gelmedi. Aynı Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehitliği gibi Allah rızası için yapılan mescidi kirletecekler. Rahmet kesilince olağan dışı güç kalkıyor. Bunu biz bu rahatlıkla burada katledebiliriz. Hazreti Hüseyin'i Kerbela'da şehit eden Yezidiler bilmiyordu. Bu asırdakiler bilerek yapıyorlar. Ve hocalardan, kendi adamlarından askeriye önce bayrakları kırdılar. Sonra elimde bayrakla az kaldı beni atölyede öldüreceklerdi. Sonra Allah rızası için yapılan mescidi kutlamalarla Kur'an okuyorlar, salavatlar getiriyorlar. Dışarıya büyük bir şov yaparak askeriye dahil. Sonra devletin memurlarından bir bayan bir erkek aşağı mescide indirdiler. Ve Cenab-ı Allah dayanmadı, mahkeme-i kübrayı yeryüzüne taşıdı. Araştırın söylediklerimin hepsinin doğru olduğunu. Bu geriye dönük tam yirmi dokuz yıllık bir savaş oldu bu ülkede. Bu ülke dünyanın en zengin ülkesi olacaktı.
Anlatayım. bin dokuz yüz doksan üçte dünya genelinde cepheler teslim edildi. Tek bir cephe kaldı. O da bu ülke. Mal, mülk, makam, mevki, zevki sefa uğruna bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok etmeye kastettiler. Ve Siirt Tillo'da dünya genelinde cepheler teslim edilmiş, tek bir cephe kalmış. O da bu ülkede, bu ülke ve ahir zamanda beklenen güneş doğacak. Sadece bir manevi ilmin nakli ve böyle bir güneş doğacak. Yeryüzünde kan dökülmeyecek, zulüm olmayacak. İnsanların hayal dahi edemediği bir dünya. İyi düşünün. Bugün inanın yarın gençlerimiz farkına varırsa hepinize en ağır söylenecek sözleri ve küfürleri yapacaklar. Hak ettiğiniz için. Siz nasıl beleşçi insanlardınız? Olmayanın vaadına ebedi olanı verdiniz de bütün her şeyimizi yok ettiniz diyerekten. Düşünün, bin dokuz yüz doksan üçte gizlenen sırrı iki bin sekizde Cenab-ı Allah aşikar etti Hatay'ın Erzin ılıcalarında. Bununla ilgili bütün somut deliller devletin birimlerinde var. Ahir zamanda beklenen güneşi bu ülkede istemediler. Mal, mülk, makam, mevki, zevki sefa uğruna bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok etmeye kastettiler. Ve en son bir türlü öldüremiyorlardı. iki bin dokuzda biz bu adamı öldüremeyiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın duası üzerinde. Bu dua nereden geldi? Siirt Tillo'da hak kazanmış kişinin duası üzerinde olacaktı. Bakın herkes her şeyi bilerek yapıyor diyorum ya. O gün cepheler teslim edilmemiş, bütün alimler, şeyhler Cenab-ı Allah bu şerefi bize nasip etti diye sesini oluşturup halka hakikati anlatacak ve bu ülkede bu güneş doğacaktı. Bunu yapmadılar. Ehli küfre boyun eğmemizi istediklerinde hayat taşıyan kablo koptu, manevi bir boşluk, bu boşluktan yedi cehennemin kapısı açıldı. Bu söylediklerim e, şey varsayımsa ben akıl hastasıyım, sahtekarım. Ama söylediklerimle ilgili bütün deliller varsa o zaman ne gibi bir tehlikeyle yüz yüze olduğumuzu bizzat görebilirsiniz. iki bin dokuza gelelim. Muhsin Yazıcıoğlu da bu olayları araştırdı diye şehit edildi. Ondan sonra biz bu adamı öldüremiyoruz. Ancak ancak bunu sevgili Peygamber Efendimiz inançlı ümmeti katledebilir diyerekten dört tane hayali dosyayı hazırladılar. Vallahi de billahi de o dört tane hayali dosyada bahane edilen diğerleri belli örgütlerle işbirliği yapmış rezil insanlardı. Fuhuşun pisliğin içinde olan insanlardı. Kovdum.
Normalde siz helal olsun diyeceğiniz yerde bunlara destek veriyorsunuz. Öbür bahane edip cezaevinde tuttukları, yıllarca tutup işkenceyle öldürmek istedikleri dosya, vallahi de billahi de Hatay'ın Erzin ılıcalarında Uçar Oteli'nde kalıyordu. Hatta o gün garip bir olay oldu. Dayanamıyordum. Suyun kenarında kayalar canlandı. Kayalar canlandı. Biri dişi, biri erkek yaratık oldu. Ve bu olayın karşısında kız kardeşim çığlık attı. Ayten Aslan yanımızdaydı. Korkudan video almak istediğinde fotoğrafını çekti. Net olarak bu slaytların içerisinde var. Düşünün, biz Hatay'dayız. Bir dosya patlıyor ve orduya kadar adam toplanıyor. Örgütle bağlantılı ve daha sonra para karşılığında dört tane hayali dosyayı bahane edip devre dışı bırakıp hakkını savunduğumuz Müslüman kardeşlerimize bizi katlettirmek istiyorlar. Siirt Ciro'da ehli küfre boyun eğdirmek istediklerinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselam, evladım Hazreti Hüseyin'e, Hazreti Hasan ile Hüseyin'e yapamadığım duayı sana yapıyorum. Buradan öteye insanlık yok. Hayat taşıyan kabloyu bağla diye. Düşünün, hüzünlüydü. Siz bu peygamberin hakkını nasıl ödeyeceksiniz? Siz ilahi huzura nasıl çıkacaksınız? Mehdiler oluyorsunuz, kutuplar oluyorsunuz, dünyayı kurtarıyorsunuz. Aptal geri zekalılar, hayat taşıyan kablo kopuk, karanlığın içinde siz burnunuzun dibini göremezken insanlara nasıl yol göstereceksiniz? Ben de beşerim sizin gibi. Ama biz özde, siz sözde seviyorsunuz. Özde sevebilmeniz için şu kabloyu bağlamamıza izin vermek zorundasınız. Her neyse, bugün orada yer şehitlerin anısına geri çekildim. Burada feryadı figan ettim. Müslüman kardeşlerim gelsin, araştırsın, hep birlikte gidip seti kapatalım. Kimse çıkmadı. Vatansever olduğunu söyleyenler de çıkmadı. Hepsi sözde. Ondan sonra Adana Adliyesi'ne on tane dosya verdim bu ülkeyi kurtarabilmek için. Bu sefer onlar usulen U Y A B'a girince takipsizlik verip bu bilgileri para karşılığında satıyorsunuz. Ya satıyorsunuz. Yani siz haini nerede arıyorsunuz? Bugün M H P'liler orayı darmadağın ettiği ortaya çıktığında yan onlara M H P destek vermeye devam edecek, vatan haini, din düşmanı olarak hepsini öldürmeniz gerek. Yan da M H P bu pislik bizim pisliğimiz değil diyerekten onların cezalandırılmasını ve tespitini isteyecek ki bütün halk biliyor. Süleymancı cemaati aynı.
Oradaki kafir münafıklar cemaati kullandı. Bize de bu bedeli ödettirecek. Kötülerin bedelini iyiler öder deyip cezalandırılmaları isteniyor. Yok öyle bir şey. Süleymancı A sistemiyle Süleymancılara laf söylemeyeceksin. Ya tarikatlar, cemaatler, partiler hepsi kafirlerin, münafıkların, zalimlerin gelir kaynağı oldu bu karanlığın içinde. Siz ne yapıyorsunuz? Benim ülkem kendisiyle birlikte bütün insanlığı yok ediyor ve seyrediyorsunuz. Unutmayın, zulüm iki çeşittir. Birileri yapar, birileri seyreder. Asıl seyredenler zalimdir. Onlar dilsiz şey.